Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tüm gün boyunca neler yapıyorum, nasıl vakit geçiriyorum, hangi saatlerde ders çalışıyorum, size hep bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi hiç uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Öncelikle bugünkü günümü belirleyeceğim. Neler çalışacağım falan bunları belirleyeceğim. Normalde 3 saat tarih, 3 saat matematik ve yanında 3 saat ekstra bir şey çalışıyorum. Ama bugün sizlere tüm dersleri hani nasıl çalıştığımı gösterebilmek adına 2 saat tarih çalışacağım. 2 saat tarih, 2 saat matematik çalışacağım. 2 saat Türkçe çalışacağım. Ve 2 saat coğrafya çalışacağım. Vatandaşlığı şu anda çalışmaya bıraktım. Çünkü sürekli tekrar etmek zorunda kalıyorum ve sürekli unutuyorum. Bu yüzden ben de şimdilik bıraktım. Sınava yakın bir zamanda artık tekrardan başlayacağım. Bakalım şimdilik öyle bir karar aldım. İlerleyen günlerde ne olur bilmiyorum. Şimdi 2 saat tarih, 2 saat matematik, 2 saat Türkçe ve 2 saat coğrafyayla güne başlıyorum. Öncelikle tarihten şu anda kuruluş ve yükselme döneminin Ramazan Yetkin hocamızın genel tekrar, tekrar videolarını izleyeceğim. Evet, hemen başlatayım. Ramazan Yetkin hocamızın genel tekrar videolarını izleyeceğim. Ardından zaten işlem işlem neler yapıyorum size bunların hepsinden bahsedeceğim. Evet, hemen başlayalım. Hem kuruluş dönemi hem yükselme dönemi videolarını izledim hocamızın. Şimdi tekrar yapacağım. Hem Ramazan Hoca'nın videolarını izlerken tuttuğum notlarımı tekrar edeceğim. Hem de bir saniye şu bilgisayarı şuradan kaldırayım. Şöyle yere bırakayım. Sonradan devam ederim şundan.
Evet. Bir saniye. Şimdi burada hem Ramazan Yetkin hocamızın videolarını izlerken tuttuğum defterim var. Burada da yeni bir defter daha tutuyorum. Tarihi şu anda çok ama çok detaylı bir şekilde çalışıyorum. Diğer derslerde bu şekilde yapmıyorum. Zaten göreceksiniz, bugün hepsini göstereceğim. Sadece tarihte bu şekilde yapıyorum. Öncelikle videoyu izliyorum. Genel tekrar videoda. Bazen Aydın Yüce'yi izliyorum. Bazen Ramazan Yetkin'i izliyorum. O gün kafama hangisi eserse falan. Bugün Ramazan Yetkin hocamızı dinledim. Şimdi Pegem'in konu anlatım kitabından açacağım kuruluş ve yükselme dönemini. Aynı zamanda da şimdi hem buradan okuyacağım. Normalde 7 iklimden de şey yapıyorum da neyse bugün 7 iklimi şey yapmayayım, karıştırmayayım içerisine. Onu sonradan tekrar ederim. Şimdi Pegem'in konu anlatım kitabını açıyorum önüme. Sonra Ramazan Yetkin hocamızın videolarda tuttuğum notlarımı açıyorum. Okuyorum. Ama nasıl okuyorum bir saniye açacağım şimdi size göstereceğim. Bir açayım da sayfayı. Şimdi mesela başlık başlık okuyacağım. Öncelikle mesela işte Osmanlıların büyümesinde etkili olan faktörler, Ramazan hocamız da oradan almış. Nerede o sayfa? Oradan almış. Önce oradan başlayacağım. İlk buradan okuyacağım. Sonra buradan okuyacağım. Sonra diğer yere geçeceğim. Eğer mesela burada olup da burada olmayan notlarım varsa onda yeni deftere not edeceğim. Bu şekilde çalışıyorum. Hadi bakalım. Başlayalım.
Kuruluş dönemini bitirdim. Yükselme dönemini bitirdim. Zaten yükselme dönemini sadece bir okudum. Çünkü daha öncesinde yükselme dönemiyle ilgili bu işlemi zaten daha önceden yapmıştım, bu çalışmayı. Şimdi tam 2 saatimi doldurdum. Normalde 3 saat çalışıyorum yani. 2 saatim falan hep şeye gidiyor. Böyle hani not çıkarmaya, video izlemeye falan gidiyor. Diğer saatlerimde, diğer bir saatte test çözmeye gidiyor. Ama bugün 2 saat yaptığım için test çözme henüz ona vakit kalmadı. O da yarına kaldı. Yani normalde konumu bitirdikten hemen sonra testimi çözüyorum mutlaka. Yarın da bunların üzerinden tekrardan bir geçeceğim. Yani sadece şu iki defterin üzerinden geçeceğim. Artık daha konu anlatım kitabına bakmıyorum. Şimdi neden hani konu anlatım varken neden aynılarını not tutuyorsun diye soracak olursanız, ben not tutmadan ders çalışamıyorum. Not tutmadan anlayamıyorum. Yani bu şekilde daha iyi anlıyorum. İlk başta şey yaptım. Mesela not tutmadan denedim. Olmadı. Sonra tekrardan unuttum konuları. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra mesela ilk iki konuyu gayet güzel aklımda, yani hiçbir şekilde bir tane soru bile kaçırmayacağımı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Bu yüzden ben de bu şekilde devam ediyorum. Tam 2 saatimi doldurdum. Saat 8'de başlamıştım. Şu an saat 10. Eşim az önce beni aradı. Aşağıda kahvaltı hazırlamış. O yüzden ben kahvaltıya iniyorum. Kahvaltıdan sonra tekrardan beraber olacağız inşallah.
Kurabiyemi yaptım, kahvaltımı yaptım ve hamur yoğurdum. Hamur yoğurma aşamasını çekemedim çünkü kollarımı dirseğime kadar çekmek zorunda kaldım. Bu yüzden de bunu da çekemedim. Kurabiyeyi yaptım. Kurabiye bir saat boyunca buzlukta beklemesi gerekiyor. O bir saat bekleme süresinde de ben de ders çalışmak istedim. Şimdi matematik çalışacağım. Matematikte şöyle. Şimdi normalde demiştim ya 3 saat tarih 3 saat matematik çalışıyorum diye. O 3 saatin içerisinde 1 saat problemler çalışıyorum. 2 saatte diğer işte konulardan karışık bir şekilde test çözüyorum. Ama şimdi bugün 2 saate indirdiğim için size bütün derslerden nasıl çalıştığımı göstermek istediğim için 2 saate indirdim. Bu 2 saatte de 1 saat problemlerle ilgili soru çözeceğim. Ve 1 saatte normal karışık bir şekilde çözeceğim. Şöyle İlyas Hoca'nın notlarını, videolarını izlerken tuttuğum notlarım var. Hani problemlerle alakalı. Şöyle problemleri bir yerde yazdım. Şöyle zımbaladım. Diğer konuları da ayrı bir yerde zımbaladım. Şu anda sadece problem çalışacağım için bunu önüme aldım. Yani böyle içerisinde şey var. Nasıl desem, formüller falan var. Bazen onlara bakıyorum ama formüllerimi de düzenlediğim bir defterim var zaten. Şimdi o defterimi açmayacağım. Çok fazla burasının karışık olmasını istemiyorum. Hem bilgisayar var, kitaplar bu köşede. Bu yüzden çok fazla karışık olmasını istemiyorum. Matematik çalışırken müzik dinlemeyi çok seviyorum. Normalde hani her zaman müzik dinlemiyorum. Çünkü bu sefer müziğe alışırım ve artık müziksiz yapamam. Bu yüzden ara sıra müzik dinliyorum. Ama müzik dinlediğim müzikler de klasik müzik veya sözsüz olmasına dikkat ediyorum. Klasik müzikleri severim. Onları dinliyorum. Şimdilik böyle bir saat boyunca problem çözeceğim. Şimdi çok uzattım. Kaç dakika? 2 dakikam geçti bile. Bir de şu merdivenden çıkarken oradan da birkaç dakikam geçmiştir. Hemen başlıyorum. Bir saat boyunca çalışacağım. <laughs> Takıldım. Her zaman takılıyorum. Takılmazsam zaten asla olmaz. Neyse başlayalım.
Toplamda tam bir saat çalıştım. Hiç mola vermedim. Bir saat boyunca çalıştım. Sadece problemler çözdüm. Problemlerden de bir saniye hesaplamıştım. 31 tane soru çözmüşüm. Evet, 31. Aynen. 31 tane soru çözdüm. Yani 2 test, 2 konu. Normalde daha fazla çözebiliyorum ama bu sefer biraz tıkandım diyebilirim. Yani bazı sorular beni bayağı bir zorladı. Ondan dolayı böyle olur. Şimdi aşağı ineceğim. Kurabiyeleri fırına atacağım. Ondan sonra eşimle bir çay içeceğim. Ondan sonra tekrardan ders çalışmaya devam edeceğim. Yani tüm gün aslında böyle geçiyor. Mesela bir ders çalışıyorum biraz. Sonra eşimin yanına geçiyorum. Akşamları mesela gün içerisinde akşama kadar zaten dersimi bitirmeye çalışıyorum. Bu yapmış olduğum programı bitirmeye çalışıyorum. Akşam saatlerinde eşimle daha çok vakit geçiriyoruz. Yani mesela şey diyenler oluyor. Eşinize hiç vakit geçirmiyor musunuz? İşte sürekli ders mi çalışıyorsunuz <laughs> falan diyenler oluyor. Onlara da cevap vermiş olurum. Ben gündüzleri ders çalışıyorum. Akşamları da eşimle vakit geçiriyorum. Şimdi kurabiye yapmaya gittiğimde zaten beraber yapacağız. Yani mesela ekmek de yapacağım. Onu da inşallah çekebilirim, bilmiyorum. Ekmek yapacağız, beraber yapacağız. Kurabiyeyi de beraber yapacağız. Yani dersin dışında her şeyi aslında beraber yapıyoruz. Şimdilik aşağı ineceğim. Dediğim gibi sonradan tekrardan 3 saat çalıştım bugünlük. Şu an saat kaça geliyor? Bak bir saniye. Saat 1 galiba. Şimdi gideceğim aşağıya. Ondan sonra 3 saat çalıştım toplamda. 5 saatlik bir ders çalışma sürem kaldı. Çay falan içeceğiz. Ondan sonra tekrardan oturacağım. Bu sefer aralıksız bir şekilde, hani en fazla 10 dakika molalık şeklinde çalışıp ve bitireceğim. Ondan sonra artık akşam yemeği falan var. Aslında akşam yemeği de araya giriyor. Onu da hazırlamam lazım. Bu yüzden Biraz elimi çabuk tutmam lazım. Hiç uzatmadan hemen mutfağa gidiyoruz. Sizi de hemen şöyle <laughs> sizin için bir saniye falan sürecek bu işlem. Masadan mutfağa.
Yeniden karşınızdayım ama size göre tabii ki hiç buradan ayrılmadım. Tabii buraya kadar izlediyseniz beni. Normalde ders falan çalışacaktım gün içerisinde ama eşim canı çok sıkıldığı için biz de biraz dışarı çıktık. Arabayla falan birazcık gezdik. Ondan sonra eve geldik, yemek yaptım. Zaten o aşamaları hepiniz gördünüz. Ekmek yaptım, işte yemek yaptım falan derken saat şu anda 5.30. Şimdi masaya oturdum. Bir saat matematik çalışmıştım. Onun diğer bir saatini tamamlayacağım. Sonra 2 saat Türkçe ve 2 saat coğrafya var. Bunları çalışabilir miyim bilmiyorum. Yani bugün daha artık çalışamam diye düşünüyorum. Çünkü çalışacağım saatlerde dışarıya çıktık. Bu yüzden <clears throat> bu saatleri de bir saat Türkçe çalışırım, bir saat coğrafya çalışırım. Hani çünkü size gösterecektim hangi dersleri nasıl çalıştığımı videonun başında öyle söylemiştim. Bu yüzden bir saat matematik çalışmayacağım aslında. Şimdi bırakayım matematiği. Bir saat Türkçe çalışacağım ve bir saat coğrafya çalışacağım. Hemen elimdeki kitabı hiç kaldırmadan devam edeyim. Bakalım ne yapmışım Türkçeden. Şimdi Türkçe'de cümle oluşturma var. Cümleden çıkarılabilecek yargı var. Yani şöyle sırasıyla gidiyorum, öyle söyleyeyim. Aslında noktalama işaretleri de çözsem mi acaba bilmiyorum. Bugün hiç paragraf çözmedim. Normalde ders çalışmaya başlamadan önce ilk önce paragrafla başlıyorum. Ama ben direkt size gösterebilmek için hani normalde paragraf zaten çözüyorum. Nasıl çözüldüğünü anlatmama gerek yok diye düşündüm. Bu yüzden paragrafı da şu anda Türkçenin içerisinde çözeceğim. Şimdi bir saat soru çözeceğim. Türkçe'de böyle yani kitabı açıyorum, soru çözüyorum. Mesela bazen işte dil bilgisi, ses bilgisi falan bunları çözmeden önce bir tekrarını yapıyorum. O da video falan izlemiyorum. Yani çok mecbur hissetmedikçe video izlemiyorum. Zaten videolarımı da genel tekrar videoları falan da izlemiştim. O yüzden tekrardan izlemeye gerek yok. Şurada duvarda bir saniye göstereyim. Şurada duvarda zaten ses, dil bilgisiyle ilgili notlarım var. Onlardan okuyorum. Defterde zaten dil bilgisi notlarım var. Onları okuyorum. Ondan sonra geçiyorum. Türkçeyi bu şekilde bir saat soru çözeceğim. Coğrafyada nasıl yapıyorum onu da söyleyeyim. Neyse, coğrafya geçince mi söylesem? Neyse şimdi söyleyeyim. Coğrafyaya da mesela Şimdi ben sadece şu anda bu iki kitaptan, bu kitap ve Uzman Kariyerin Tüm Dersler Soru Bankası var. Sadece bu kitaptan ilerliyorum. Diğer kitaplarım bitti. Bunları da bitireyim de ondan sonra tekrardan sipariş veririm diye düşündüm. Normalde aslında şimdiye kadar <laughs> konuşamıyorum. <laughs> Yaralamış olmam gerekiyordu. Hatta daha fazla ama işte durumlardan dolayı, ülkemizin durumundan dolayı birazcık aksadı. Birkaç gün falan ders çalışamamıştım. Bu yüzden şimdi bakalım coğrafyadan yeryüzü şekillerini çözeceğim. Zaten yeryüzü şekillerinin genel tekrar videolarını izliyorum. Engin Eraydın hocamızın videolarını izliyorum. Yeryüzü şekillerini izlemiştim. Size bir dakika notlarımı göstereceğim. Bulabilirsem. Bir saniye videoyu durdurayım da notumu bulayım. Şöyle notlarım var. Şimdi bu İlyas Güneş, pardon. İlyas Güneş. Yok, İlyas Güneş değil. Bütün hocalar birbirine girdi. <laughs> Bayram Meral hocamızın video ders notu çok parçalanıyor. Ben de böyle konu konu zımbaladım. Burada yeryüzü şekilleri var. Mesela coğrafi konumun şöyle göstereyim. Mesela hem Bayram Meral hocamızın videolarını zımbaladım. Hem kendi coğrafi konumdaki notlarım var. Şöyle göstereyim. Bu da son iki sayfada böyle genel tekrar. Şu arkası önü dolu. Genel tekrar notlarım var. Bunların hepsini böyle konu konu zımbalıyorum. İşte soru çözmeden önce bunları okuyorum. Bir göz geziyorum. Normalde bunları çok fazla aslında okumuyorum da yine de zımbaladım. Çünkü kaybolmasını istemedim. Belki bir gün yardım lazım olur diye düşündüm. Kendi notlarım zaten bana yetiyor, tuttuğum notlar. Bunları da Instagram hesabımdan zaten paylaşıyorum. Hepsini orada görebilirsiniz. Bu şekilde tekrarımı yapacağım. Şöyle bir saniye, basınç değildi. Yer şekilleriyle ilgili mesela dağlar. Diğer videolarımı izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Şöyle. Bunları zımbalamadım. Şimdi birazdan zımbalayacağım. Şöyle haritalarım var. Volkanik dağlar. Platolar. Yanında da notlar var. Akarsular. Yani şöyle notlarım var ve yer şekillerini de şöyle zımbaladım. Bunları birleştirip tekrardan zımbalayacağım. Böylesine böyle tekrar ediyorum. Ondan sonra da sorularını çözüyorum. Normalde hani sadece bu tarihte gördüğünüz yani çok detaylı bir şekilde çalışıyorum ve not tutuyorum diye çok fazla zamanımı alıyor ama yapacak bir şey yok. Çok iyi anladığım sürece benim için sıkıntı yok. Yani ne kadar zamanımı alırsa alsın çok önemli değil. Ama diğer derslerde öyle yapmıyorum yani dediğim gibi. Sadece işte okuyorum. Ondan sonra sorularını çözüyorum. Geçen işte tekrarını yapmıştım. Şimdi testimi çözeceğim. Eğer testte çok yanlışım çıkarsa ondan sonra tekrar geri döneceğim. Çünkü geçen hem genel tekrar videosunu izlemiştim hem de notlarımı okumuştum. O yüzden tekrardan tekrar etmeye gerek yok şu anda. Direkt kitabı açacağım, çözeceğim. Kaç tane testim varmış? 1, 2, 3, 4. 4 tane burada var. Diğer kitapta da 5-6 tane vardır büyük ihtimalle. Oradan da çözeceğim. Bir saat boyunca ancak bunları çözerim ya da daha fazlasını çözerim bilmiyorum. Şimdi bir saat coğrafya çalışacağım, bir saat Türkçe çalışacağım. Onlar oraları çekemeyeceğim maalesef. Çünkü Ders çalışırken çektiğim zaman sürekli aklım işte kamerada oluyor, yok işte acaba görünüyor muyum, göründüm mü, işte nasıl çıkıyor falan düşünmekten çok fazla derse odaklanamıyorum. O yüzden videoyu burada sonlandıracağım. Ama çalışacağım tabii ki. <laughs> Siz göremiyorsunuz ama ben çalışıyorum. Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz beni açıklama kısmına linkini eklerim. Söylemek istediklerim bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah sizi çok fazla sıkmamışımdır diye umut ediyorum. Çok fazla uzun da olsun istemiyorum video. Konuşmayı da yani uzatmak istemiyorum. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum. <laughs> Ne diyorum? Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki ders çalışma günlüğüm videosunda görüşmek üzere. Bu arada yapmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir şeyler falan varsa bana açıklama diyorum pardon, yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Benim için de fikir olur. Hem de sizin istediğiniz bir şeyi de çekmiş olurum. Buraya kadar beni izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.